Bir kulun bireysel olaraktan Allah'ı tanımak için ne yapabilir? Çünkü birazdan anlatacağım gibi Allah'ı tanırken en evla olanı kişinin böyle hazır şeyleri değil, bizzat kendi kendisinin Allah'ı tanımak için bir çaba sarf etmesidir. Umulur ki Allah onun çabasındaki biri on yapar. O Allah'a Allah'ı tanıyarak yakınlaşmak isterken Allah Azze ve Celle ona on adım yaklaşır. O Allah'a yürürken Allah Azze ve Celle ona koşar. Umulur ki bu böyle e, olur. Şimdi bunun birinci yolu, hani Allah Azze ve Celle'yi tanımaya çalışırken yapacağımız şeylerden birincisi, Allah'ın kitabını çok dikkatli bir şekilde okumaktır. Allah'ın kitabını çok dikkatli bir şekilde okumaktır. Çünkü kitabın hepsi Allah'ı tanıtmak için vardır. Yani İmam Şafii bir İmam Şafii'ye nispet edilen bir sözde diyor ki rahmetullahi aleyh, bütün ümmetin yaptığı çalışmalar Peygamberimizin sünnetini izah etmek içindir. Yani bütün alimlerin yazdığı bu kitaplar, bütün bu dersler hepsi ne içindir? Peygamberimizin fiili ve sözlü sünnetini izah etmek içindir. Bütün sünnet ise Kur'an'ın beyanıdır. Yani sünnette Peygamberimiz ne yapmışsa tek gayesi Kur'an'ı açıklamaktır. Bütün Kur'an ise Allah'ın güzel isimlerini ve sıfatlarını izah etmek içindir. Yani Kur'an baştan sona kullara Allah'ı tanıtmak içindir. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'de çok dikkatli bir okuma yaparaktan kişi Allah Azze ve Celle'yi çok çok daha güzel ve tafsilatlı bir şekilde tanıyabilir. Mesela özellikle bunu yaparken iki, yani Kur'an-ı Kerim'den iki yolla bunu yapabiliriz. Birincisi, Kur'an'da direkt Allah'ı tanıtan ayetler var. Yani mesela ne gibi? En önemli olan ayet İhlas Suresi gibi. Değil mi? İhlas Suresi niye inmiş? İniş sebebi ne İhlas Suresinin? Müşrikler Peygamberimize geldiler. İnsab lena rabbeke dediler. Yani sıf lena rabbeke. Rabbini bize bir e, nispet et bakalım. Senin Rabbin nedir? Bize bir sıfatla. Allah dedi ki kul huvallahu ahad, Allahu samed ila ahirihi. Yani Allah'ı tanıma gayesiyle sorulan bir soruya Allah'ın verdiği cevap nedir? İhlas e, suresidir. Mesela bu zaten İhlas suresindeki o dört tane madde Allah'ın tek olması, samet olması, doğmamış, doğrulmamış olması ve hiçbir şeyin ona denk olmaması. Bütün isim ve sıfatı bu dört başlık altında toplayabilirsiniz. Bunlar, bu dört madde bütün isim ve sıfatın şeyidir. İsim ve sıfatın çatısıdır e, diyebiliriz. Yine mesela Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Yani şey e, ayeti, Ayetel Kursi demiş olduğumuz ayet. Düşünün, bu Allah'ı anlatan ayetler o kadar önemli ki Allah diğer kelamına bunları üstün tutmuş. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ubey bin Ka'b'a sordu. Dedi ki ey Ubey, eyyü ayetin a'zamu fi kitabillah?
Allah'ın kitabındaki en büyük ayet hangisidir? Ubey ibn Ka'b ne dedi? Dedi ki Ayetel Kursi. Ayetel Kursi'dir. Peygamberimiz diyor benim göğsüme vurdu ve dedi ki e, sen yani ilim sana mübarek olsun ey Ubey. Yani hani Allah seni alim kıldığı için, bunu fıkh edebildiğin için e, ilim sana mübarek olsun ey Ubey dedi. Yine mesela Allah Resulü bir gün sahabeye dedi ki اَيَعْجِزُ أَحَدُكُمْ en yaqra'a en yaqra'a اَيَعْجِزُ أَحَدُكُمْ en yaqra'a sulusel Kur'ani fi leyle. Sizden biri Kur'an'ın üçte birini bir gecede okumaktan aciz mi kalır? Sahabeler dediler ki nasıl ey Allah'ın Resulü, yani Kur'an'ın üçte birini nasıl hani okuyacağız diye. Bu arada bir parantez açın. Falanca adam gecede bir kere Kur'an'ı bitirmiş, işte iki kere Kur'an'ı hat. Bunlar hepsi hikayedir dememizin sebebi bu. Yani hangi birimiz ey Allah'ın Resulü bir gecede Kur'an'ın üçte birini okuyabiliriz e, diyor sahabe. Peygamberimiz dedi ki İhlas suresini okuyun. فَاِنَّهَا تَعْدِلُ ثُلُسَ الْقُرْآنِ. Çünkü o Kur'an'ın üçte birine denktir diye. Yani düşünün, Allah'ı anlatan ayet, şeyler, ayetler, İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denk e, gelmiş oluyor. Birincisi bu şekilde, yani direkt alemler Rabbi olan Allah'ı anlatan ayetlere rücu edip onlardan Allah'ı tanımaya çalışmak. İkincisi ise en faydalı olan, benim size tavsiye edeceğim özellikle budur. Kişinin sayfa sayfa Kur'an-ı Kerim'i okuyup Allah'ın isimlerini ve bağlamlarını not etmesidir. Yani kendisine bir defter edinmesidir. Mesela örnek veriyorum. Bir defterin başına yazdım Rahman. Veya yazdım mesela diyelim ki Tevvab. Tevvab kelimesinin geçmiş olduğu her ayeti bağlamıyla beraber o ismin altına kaydetmektir. O ismin altına yazmaktır. Böylece Allah'ın Tevvab'tan ne kastettiğini, yaşanılan olaylar ya olayların üzerine Allah'ın söylediğini insan en güzel bu şekilde anlar. E bu yorucu bir çalışma. Yani gerçekten yorucu bir çalışma, tecrübeyle sabittir. Fakat hazır çalışmaların insan üzerindeki etkisindense böyle bir çalışmanın insanın kalbi üzerindeki etkisi, yani bu kimseye anlatmak için veya kimseye ders yapmak için falan değil, yani yazmak için değil. Bu insanın kendi kalbine gıdasını verirken Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarından istifade etmesi için yapılabilecek olan bir şey. Bu bir şey. Yani Allah'ın şer'i kitabını okumak ve buradan Allah'ı tanımak. İkincisi ise kardeşler, Allah'ı tanımanın yolu Allah'ın kevni kitabını okumaktır. Yani Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünde yaratmış olduğu ayetleri okuyup bunlar üzerinden Allah'ı tanımaya çalışmaktır. Burada özellikle çok böyle ilginç bir şey zaten söyleyeceğim size. Hepimiz için belki bir yani utanç vesilesi olan bir şey bu. Biliyorsunuz tefekkür çok fazla bizim hayatımızda yok. Yani belki yaşamış olduğumuz dünyayla alakalı, belki imkanlarla alakalı bilmiyoruz ama tefekkür hakkıyla Allah'ın yarattıklarını, ayetlerini tefekkür etmediğimiz bir kesin. Peki şöyle bir soru soralım. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah birilerine kızıyor. Allah Azze ve Celle birilerini azarlıyor. اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Yerin ve göğün yaratılışını düşünmezler mi diyor Allah azze ve celle. اَوَلَمْ يَنْظُرُوا ف۪ي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ. Onlar yerin ve göğün melekutlarında ve Allah'ın yarattıkları üzerinde düşünmüyorlar mı diyor Allah azze ve celle. اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ. Kendi nefislerinde düşünmüyorlar mı diyor Allah azze ve celle misal. Bunları kime söylüyor Allah kardeşler? Bunlar Müslümanlara mı söylüyor? Yani bu ayetler sahabeler hakkında inmiş olan ayetler mi? Hayır. Bunlar o dönemin müşrikleri hakkında inmiş olan ayetler. Yani Allah azze ve celle müşrikleri azarlıyor ha. Onlar Allah'ın yerde ve gökte yarattıklarını düşünmezler mi? Yani yazıklar olsun bize ki Allah'ın müşrikleri azarladığı ayetlerde bizim de payımız var. Hani biz de o ayetlere baktığımızda kendimizi o ayetlere muhatap olaraktan görüyoruz. Peki niye Allah insanları yerde ve gökte yarattığı ayetleri düşünmeye davet ediyor? Çünkü ancak bu yolla beni hakkıyla tazim edersiniz. Bu yolla beni hakkıyla tanıyabilirsiniz. Yani teorik olaraktan Allah büyüktür. Allah yaratır, Allah çok güzel yaratır diyebilirsiniz. Bu teoridir. Fakat bundan faydalanmak istiyorsanız eğer benim yarattığım ayetlerin, yeryüzünde yarattığım ayetlerin tafsilatına bakacaksınız. Yani dediğim gibi üzücü olan mesela bir ayette açıkça kafirlere hitap ediyor zaten. اَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Yani o kafirler e, görmüyorlar mı yer ve gök bir gaz kütlesi halindeydi, bitişikti birbirine. فَفَتَقْنَاهُمَا. Biz o ikisini patlattık ve birbirinden ayırdık. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Her şeyi sudan diri yarattık diyor. Hiç bunu düşündük mü mesela? Yani önümüzde yaratılmış olan ne varsa Allah azze ve celle bunu sudan yaratmıştır. Hiç böyle bir şeyi düşündük mü diye. Efela yu'minun diyor Allah azze ve celle. İman etmeyecekler mi? Yani düşünmeyen, görmeyenlere hitap ediyor Allah. İman etmeyecekler mi? وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ اَنْ تَمِيدَ بِهِمْ. Yeryüzü kaymasın diye ayaklarının altından yeryüzüne dağlar koyduk diyor Allah azze ve cealna fil ardı ravasiye en temide bihim ve cealna fiha ficacan subulen leallehum yehtedun. Biz orada yollar yaptık diyor Allah azze ve celle. Orada delikler yaptık, orada mağaralar yaptık. Niye? Umulur ki yollarını bulurlar diye. Ve cealna semâ'a sakfan mahfuza. Ve biz gökyüzünü onların üzerinde yükselttik ve mahfuz kıldık. Mahfuz ne demek? Gökyüzü iki şekilde mahfuz olur gökyüzü. Birincisi şeytanların Allah'ın kelamını dinlemesinden mahfuzdur e, yıldızlarla. İkincisi gökyüzü yeryüzüne düşmekten, insanların üzerine kapaklanmasından Allah azze ve celle onu korumuştur. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ. Fakat onlar onun ayetlerinden yüz çeviriyorlar diyor Allah. Kime söylüyor bunu? Düşünmeyen insanlara söylüyor. Yani ben bunca ayetimi getirdim sizin gözünüzün önüne koydum düşünesiniz diye. Fakat onlar Allah'ın ayetlerinden yüz çeviriyorlar. وَهُوَ الَّذ۪ي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ kullun fî felekin yesbahun. O Allah'tır. Geceyi, gündüzü, ayı ve güneşi yaratan, her biri bir felekte böyle yüzerler giderler diyor. Allah için gecenin ve gündüzün yaratılmasını hiç düşündünüz. Mesela en, en, en fazla kapalı ortamda bile olsan, hani bu diğerleri diyelim açık ortamın şeyleri.
Kapalı ortamda bile olsan gece geliyor, gündüz gidiyor. Hepimiz görüyoruz bunu. Hiç Allah'ın en büyük ayetlerinden olan geceyi ve gündüzü düşündünüz mü? Yani çok nadir insan düşünür misal. Oysa Allah Kur'an-ı Kerim'de azarlıyor. Kul in ja'alallahu aleykumul leyle sermeden ila yevmil kıyameti men ilahun gayrullahi ye'tikum bidiya'in efela tesma'un. De ki Allah geceyi sizin üzerinizde kıyamete kadar devam ettirse ışığı size Allah'tan başka hangi ilah getirecek? Var mı böyle bir ilah size ışık getirecek? İşitmiyor musunuz diyor Allah azze ve celle. Kul eraeytum in ja'alallahu aleykumun nehara sarmadan ila yevmil kıyameti men ilahun gayrullahi ye'tikum bileylin teskunun fihi efela tubsirun. De ki peki Allah size gündüzü getirse, ta kıyamet gününe kadar sermedi kılsa, ebedi kılsa kıyamet gününe kadar kendisinde dinleneceğiniz geceyi size hangi ilah getirecek diye. Her gece yattığında bir Müslümanın en azından bunu akletmesi lazım. Yani Allah'ın benim üzerimdeki en büyük nimeti bu gecedir. Bu nasıl bir geceyse benim bedenimle birleştiği zaman bütün yorgunluğumu alıyor, yepyeni bir güne beni başlatıyor diye. Böyle olmazsa diyor Allah başka bir ilah mı size bunu getirecek? Efela tubsirun? Görmüyor musunuz? Ve min rahmetihi, bak şimdi. Rahman isminin gece ve gündüzle ne alakası var? Mesela Rahman ismini diyelim ki anlattığımızda bunu konuşacağız. Rahman isminin gece ve gündüzle ne alakası var? Ve min rahmetihi ceale lekumul leyle ve'n nehar. Allah size olan rahmetinden dolayı gecesi ve gündüzü sizin için kıldı diyor Allah azze ve celle. Demek ki bu hepsi nedir? Allah'ın rahmetindendir bizim için. Fakat düşünmeyince görmüyorsun. Yani düşünmediğin zaman Allah azze ve celle'nin rahmetinin senin hayatına tecellisi olduğunu sen bunu görmüyorsun. Onun için bunu her birimiz kendimize bir nasihat olarak kabul edelim. Başta ben kendime zaten anlatıyorum bunları inşallah. Yani Allah'ın yarattıklarını biz de kafirler gibi, müşrikler gibi onun ayetlerinden yüz çevirmeyelim. Allah'ın ayet, kafirleri azarladığı ayetlerden bizim de bir payımız olmasın. En azından belli zamanlarda Allah'ın yarattığı bu yüce ayetleri, yeryüzünde yarattığı ayetler üzerinde tefekkür edip Allah'a karşı imanımızı, sevgimizi, korkumuzu artıralım diyelim. Üçüncüsü ise söyleyebileceğimiz e, bu tip çalışmalar işte. Yani yazılmış kitaplar var biliyorsunuz. Hem geçmişte büyük alimlerin kaleme almış olduğu kitaplar var. Hem e, işte bizim gibi böyle ders yapan, diyelim ders yapmış olan ilim adamları var. Onların dersleri var. Bunlardan da istifade edilebilir. Yani bunlardan da istifade edilebilir. Ama bana sorarsanız bu tip dersleri dinlemek veya bu tip kitapları okumanın etkisi yüzde onsa Allah'ın ayetlerini tefekkür etmek ve Allah'ın kendi kitabından en büyük ayeti olan peygambere indirdiği mucizesi olan kitabından Allah'ı tanımaya çalışmak, ayetleri bağlamlarıyla beraber ele almak, bunlar üzerinde tefekkür etmek, bunlar Allah'ın izniyle insanın Allah'ı daha iyi tanımasına, tanımaktan öte E, bu bilginin insana hayatında işlevsel bir hale gelmesine fayda verir. Mesela bugün biz ümmet olarak diyorlar genelde, cehalet ümmetin en büyük problemidir diye. Sizce doğru mu bu söz? Doğru değil. Cehalet, ümmetin cehalet gibi bir sorunu yok. Bilgi insanlara bir tuş mesafesinde. Yani öyle çok fazla insanlar bilgiden uzak değiller. Küçücük çocuklar her şeyi biliyorlar. Yani ümmetin bilgi yönünden, cehalet yönünden bir sıkıntısı yok. Bilginin işlevsel hale gelmesi konusunda ümmetin bir sorunu var. Biliyoruz fakat o bilgiden faydalanamıyoruz. O bilgi bizim hayatımızda yaptırıcı veya engelleyici bir bilgi haline dönüşmüyor. Mesela biz Allah'ın burada zikredeceğimiz isimleri, bunları hiç duymayan var mı aramızda? Mesela sen diyelim ki ben Karib ismini ilk defa burada duydum. Ben Allah kelimesini ilk defa burada duydum. Ben Rahman, böyle bir şey diyen var mı? Yok. Bunun bizim hayatımızda çok ciddi etkileri yoksa eğer biz bunların üzerinde tefekkür edip bunların hayata yansımalarında acaba Allah'ın rahmeti benim hayatımın nerelerine yansıyor diye bunları tefekkür etmediğimizden ötürüdür. İşte Allah'ın kitabını mesela güzel bu gözle okusak gece ve gündüzün Allah'ın rahmetinin bir eseri olduğunu öğrenmiş olacağız. Ee, mesela belki her gece ve gündüz bize Rahman sıfatını, Rahim sıfatını hatırlatacak. Onun için tefekkür etmek Allah'ın şer'i kitabı veyahut da kevni kitabı, Kur'an ve dünya üzerinde, yerin ve göğün melekutu üzerinde tefekkür etmek Allah Azze ve Celle'yi daha kolay tanımanın ve daha etkili tanımanın yoludur diyebiliriz inşallah.